Herkese merhaba. Bandırmaspor tarihinden bahsetmeye devam ediyoruz.
Bahsetmeye devam ediyoruz ama Ekim ayı soğuğunu hissettirmeye başladı. Havalar, derecelerde düşüş var.
Biraz şey oldu, evet.
Ama sporla ısınmaya çalışıyoruz. Hadi
Ah, neyse. Şey,
değerlendirelim biz soracağın sorularla gündemi.
biz başkanlara değinelim şimdi de. Mehmet Kılkışlı kimdir hocam?
Mehmet Kılkışlı bütün Bandırma tanır. Mehmet Kılkışlı ünlü Kılkışlı ailesinden, fırıncı aileden gelme Eşekçi Mustafa'nın oğludur. Mustafa Kılkışlı'nın oğludur. Mustafa Kılkışlı uzun yıllar Bandırmaspor'a hizmet etmiş değerli bir spor adamıdır. Mehmet babasına benzemez. E, tamamen disiplinli, mesafeli. Mustafa abi ne kadar daha çok böyle girişken, daha çok şakayı seven bir yapısı varsa Mehmet o derece ciddidir. Ama kendini yakından tanıyanlar için pırlanta gibi kalbi vardır. Mesafeyi iyi koyar. İş hayatında da disiplinin sayesinde başarılı olmuştur. Sevdiğini çok sever, sevmediğini de hiç sevmez. Öyle uç bir adamdır. E, Bandırmaspor Başkanlığı'nda çok başarılı olmuştur. Getirdiği disiplinle başarılı bir başkandır.
Başarılı başkan diyor.
Getirdiği disiplin ile. Çünkü adam çalıştırmayı bilir. E, çocukla çocuk, büyükle büyük olur. Fazla konuşmaz. Konuştu mu da sözünü geçiren bir arka kardeşimizdir. Başkanlığı için bunları söyleyebilirim. Ama dersen ki maskotluk yaptı mı, ona ayrı bir pencere açmak lazım. Sor bakalım var mı?
Yani maskotluk şeyde işte Galatasaray maçında mı onu?
Ha, ünlü, ünlü Galatasaray maçında eski resimlerde yakaladım.
Orada
Rahmetli Metin, Ok- Metin Oktay'ın kucağında kim bu kim bu derken işte çubuklu forma küçük bir maskotumuz var.
değil mi o? Hocam
İnceledim, araştırdım. Bu bizim Mehmet çıktı. Rahmetli Eşekçi abimizin oğlu.
enteresan bir olay.
Metin Oktay kucağına almış Seronomi'de. O gün Kaptan Özkay oynamadığı için Kaptan Kelebek Ahmet Metin Oktay kucağına almış. Bizim kaptanımızı seviyor. Ve belki de Mehmet ilk aşıyı Metin Oktay'dan aldı. Hangi takımı tuttuğunu bilmiyorum ama üç büyüklerde Mehmet'te de çok gizli bir futbol sevgisi vardır. Özellikle Bandırmaspor'a karşılıksız hizmet etmiştir. Hiçbir beklentisi olmaksızın. İş adamıdır kendisi. Çok ciddidir. Ama Bandırmaspor'a saatlerini, dakikalarını, yıllarını vermiştir diyebilirim. Kendisine buradan sevgi ve selamlarımı gönderiyorum.
Peki o zaman burada
Evet, kendisine Bandırmaspor adına teşekkür ederek programımızı burada noktalamak istiyorum.
kapatalım. Tamam.
Hoşça
Teşekkürler.